Ankara'da iş insanı Doktor Erdoğan Yıldırım'ın düzenlediği davete üst düzey katılım gerçekleşti. Ankara, Kars Ardahan ve Iğdır bölgesinin tanınmış iş adamı ve siyasetçi Doktor Erdoğan Yıldırım'ın ev sahipliğinde düzenlenen özel yemeğe Enerji Bakanı, AK Parti Genel Başkan Vekili, Genel Başkan Vekili Yardımcıları, Bakan Yardımcıları, Milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi üyeleri, H S Y K üyeleri, yargı mensupları, Danıştay üyeleri, bürokratlar ve iş adamları katıldı. Yemek sonrasında Enerji Bakanı'nın sektörle ilgili sunumu, katılımcılar tarafından büyük ilgiyle dinlendi. Doktor Yıldırım, tüm katılımcılara teşekkür ederek bu önemli toplantıya katılımlarından dolayı memnuniyetini dile getirdi. Daha sonra yöresel aşıkların seslendirdiği türküler eşliğinde ve günün anlam ve önemine uygun olarak çekilen hatıra fotoğrafları ile yemek programı sona erdi.
Öyle mi? O zaman daim olsun diyelim Yunus abi. Daim olsun inşallah. İnşallah lezzeti yerinde olmuştur. Daim olunca bereketleniyor Allah'ın izniyle. İnşallah her zaman yapalım. Şeref verdiniz. Burada da Erbil'den gelen bir misafirimiz de var. Salih abi hoş geldiniz. Orada çok kıymetli bir iş adamı. Sayın Bakanım öncelikle şeref verdiniz.
Bir ay geçsin aradan. Seçmen yakın olsun da Erdoğan'dan işin garanti olsun. Efendim afiyet olsun.
Evet, çok kıymetli hazırın, Sayın Genel Başkan Vekilim, Bakan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz.
Da Sayın Bakanım, şimdi aklıma geldi siz konuşurken, şöyle bir e, önerimiz oldu bizim. dokuz ilin bir önerisi oldu. Bu dokuz il e, kimlerdi? E, genellikle işte uzun kış geçirmek zorunda olan, yılın belli zamanlarında e, ısının belli derecelerin altında seyreden, enerji ihtiyaçları fazla olan ama milli gelirden aldıkları pay da çok düşük olan dokuz tane il vardı. Bunlarla alakalı acaba bir e, pozitif ayrımcılık yapılabilir mi doğalgaz kullanımı açısından bir talebimiz olmuştu. O zaman tabii biraz da ekonomimizin güzel yıllarıydı, hoş bakılacağıyla alakalı çalışmalar da yapıldı Allah için. Fakat şimdi tabii biliyoruz ülkemizin başında başka ağır yükler var, deprem yükü var. İnşallah bir gün bu yüklerin hafiflediği bir dönemde inşallah yine sizin bakanlığınızda bunun da aklımızın bir köşesinin dışında olmasını istirham ediyoruz.
Mensupları, Sayın Valilerim, değerli milletvekillerim, değerli Karslı hemşehrilerim, ben Kayseriliyim, anam da Kayserili, babam da Kayserili. Ama çok değerli Karslı, Ardahanlı dostlarım var. Birlikte görev yaptığımız, milletvekili olarak çalıştığımız, onlarla beraber olmaktan büyük mutluluk duydum.
Onların bize verdikleri güç kuvvetle bizi bu noktaya getirdiklerinden kendilerine teşekkür ediyorum. Buradaki Saffet Bey olsun, hocam olsun, diğer arkadaşlarımız olsun. Hakikaten Anadolu'nun bir yansımasını onlarda gördük. Bize büyük güç kuvvet verdiler. Onun için ben de bir bu dostlarımızı tanımak, onlarla güzel bir görev yaptığımızdan dolayı Karslı olarak hissediyorum kendimde, kabul ederseniz eğer. Bazı arkadaşları görüyorum, siyasete çok hevesliler ama şimdi siyaseti bırakmış arkadaşları görmek ortada. Milletvekilliğini bırakanları diyorum. Hocam burada eline yüzüne nur gelmiş. Hacı Bey'in eline yüzüne nur gelmiş. Orhan'a bakın bir, Hacı Bey'e bakın. Saffet Bey'e bakın, Ertuğrul Bey'e bakın. Yani yüzümüze nur gelmiş. Bak beyefendi gittik perdemizi aldık. O zamanlar hevesi vardı, niyeti vardı. Şimdi diyor ki yeter artık ben eski siyasetçiyim diyor. Yani Erdoğan Bey'i ateşe atmayın. Ama kısmette ne varsa olur. Bu iş kısmet işidir. Allah razı olsun değerli müftümüz de burada. Rabbim buraya yazmadıktan sonra hiçbir şey mümkün değil. Alnımıza yazıldıysa bunu hiç kimse durduramaz, engelleyemez. Alnımıza yazılmadıysa hiç kimse de listeye koyamaz. Ben bugüne kadar milletvekilliği seçimlerinde üst komisyon denilen kurulda herhalde altı kere falan bulundum. Bu gelen süreç içerisinde arkadaşlarımızın olması vesaire gibi öyle işler oldu ki Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın ya Ahmet Bey'i yazalım dediğinde bir bakıyoruz liste açıklandıktan sonra Ahmet'i söylemiştim size ne oldu deyince efendim bunu tutmuş oluyor. Bu hakikaten yazgı işi, kısmet işi. Onun için inşallah Erdoğan Bey'i de kısmetli Karslılardandır diye ümit ediyorum.
Sayın Genel Başkan Vekilim, Bakan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, yüksek yargının değerli mensupları, çok kıymetli hazırun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Efendim, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ben. Ee, yaklaşık on dört buçuk yıldır Ankara'dayım. on beş yıla yakın yurt dışında, yurt içinde değişik şirketlerde çalıştık, özel sektörde kendi işimizi yaptık bir müddet. Sonra iki bin dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızla o zaman Başbakanken İstanbul'da tanıştık ve bizim Ankara maceramız öyle başladı. iki bin on yılında Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nda Fatih Başkanımızla orada birlikte çalıştık. altı yıl kurul üyeliği yaptım.
Sonra üyelik bitti. Ankara'dan İstanbul'a dönüş hazırlıkları yaparken bakanlık serüvenimiz başladı. iki bin on altı yılında bakanlıkta bir iki buçuk yıl müsteşar yardımcılığı. Sonra iki bin on sekiz yılında yine hadi dönüyoruz İstanbul'a derken bakan yardımcısı olarak beş yıl görev yaptım. Ve akabinde de yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra da kurulan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Sayın Cumhurbaşkanımız bizi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görevlendirdi. Dolayısıyla on beş yıllık özel sektörden sonra aşağı yukarı on beş yıla yakın bir Ankara e, görevimiz oldu. Yaklaşık on bir ay oldu. E, ama tabii işte bu baştan bahsettiğim iki bin on yılı, iki bin on altıda bakanlıktan itibaren de Türkiye'nin enerji politikalarıyla alakalı bütün süreçlerin içerisinde aşağı yukarı her kademede olduk. Ben tabii böyle bir Hazirun'la bu güzel akşam günü bir aradayken e, bir parça enerjide ne yapıyoruz?
on dokuzda Büyükşehir Meclis Üyesiydim. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim.
Himmet Geneli Kars Arpaçay Kürekdere Köyü'nün Kayıp Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Azerbaycan Kültür Derneği Genel Başkan Yardımcısı, Sayın Bakanıma, Sayın Genel Başkan Yardımcılarına, Sayın Bakan Yardımcılarına, Sayın Valilerime, Sayın Milletvekillerine, Sayın Danıştay üyelerine hepsine katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ederiz. Sayın Genel Başkanım Erdoğan Yıldırım da bize güç veriyor, heyecan veriyor. İnşallah o heyecanı da siyasette yaşatacağız ve yaşayacağız. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Aydın Yıldız, ben de Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyon Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda iş adamıyım. İnşaat sektöründe müteahhitlik yapıyorum. Teşekkür ederim.
Ben Deniz Yük, Türkiye Nakliyeciler Federasyon Başkanlığı yapıyorum. Yurt içi taşımacılığa uğraşıyorum. Ee, babam Karslı, annem Karslı. İkisi de Selimli, biri Belli Ahmet, biri Selim'in merkezinden. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca başkanımıza bu, bu güzel günde bizi topladığı için, bize böyle güzel ikramlar verdiği için çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Ali Turgut, Kars.
Can Polat Aras, Kars Selimliyim, iş adamıyım. Erdoğan Başkan'a teşekkür ederim. Bizleri bir araya getirdiği için. Hepinize iyi akşamlar dilerim.
Saffet Temel, Ardahanlıyım. S G K Ankara İl Müdürüyüm. Bu organizasyon için Erdoğan Başkanı ve siz kıymetli büyüklerime teşekkür ederim.
Ben Selami Sağlık, Federasyon Başkan Yardımcısıyım. Tekstille uğraşıyorum. Teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ercan Çağ ben, K A İ Federasyon Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da burada ticaretle uğraşıyorum, müteahhitlik yapıyorum. Erdoğan Başkan'a bizi bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Özbey, Kars Kağızmanlıyım, makine mühendisiyim. beş yıllı e, Devlet Su İşleri Barajlar Dairesi olmak üzere on bir yıl, beş, on beş yıl Devlet Su İşleri, iki yıl Kars, Kars İl Özel İdare Genel Sekreterliği. Şu anda da Ulaştırma Bakanlığı'nda çalışıyorum. E, Erdoğan Bey Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, sizlere, Başkan Vekilimize saygılarımı arz ediyorum. Tüm misafirlere saygılar sunuyorum.
Faik Ece, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Erdoğan Başkanıma teşekkür ediyorum.
Münir Aydın, Kağızman Ortaköy Dernek Başkanıyım. Ö S Y M'de çalışıyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Teşekkürler.
Bir araya getirdiniz, lütfettiniz, ağırladınız. Ben İlker Aydın, siyasetle uğraştım. Ankara'yı kurucusuyum AK Parti'nin. Ee, iki bin yedide de Kars'tan milletvekili adayı oldum. Şimdi ticaretle uğraşıyorum. Sitelerde kumaş perde işleriyle uğraşıyorum. Merkezimiz buraya, yurt dışına da açıldık.
Orhan Yegin ben. AK Parti Ankara Milletvekiliyim. Aslen Erzurumluyum. Ankara'da doğdum, büyüdüm.
Bunu bilmiyorduk ya.
Ben şimdi Erzurumluyum deyince çoğunun aklından iyi de bu burun ne kardeşim diye bir sorgulama oluyor. Tabii biraz ten rengi, biraz burun yapısı falan. Bizim e, işte Hobbit'in bir tarafı Rize İkizdere, bir tarafı Erzurum İspir. Ben Erzurum'un İspir ilçesindenim. E, Mustafa Başkan'la beraber işte biraz mecliste, biraz genel merkezde çalışıyoruz. E, Karslara çok teşekkür ediyoruz. Yani biz her zaman e, her iki federasyonun da e, Ankara'da AK Parti çalışmalarına çok büyük katkılar verdiğine çok fazla şahit olduk. Her dönem ne zaman ihtiyaç duysak desteklerini her zaman arkamızda hissettik. Allah hepsinden razı olsun. Buraya katılan, bu akşama e, güzellik katan herkese tekrar saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Birim kuru fasulyesi de var tabii, değil mi?
Yani o zamanki devlet yerleştirmiş. Bizim kökümüz de Kars yani netice itibariyle. Evet, Allah razı olsun. Ben Erdoğan kardeşime de e, bizleri davet ettiği için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Bakalım bir dakika. Şey,
Evet. Ben doğru doğru biz de evet kendimizi tanıtalım. Erdoğan Yıldırım. Ben de Karslıyım. Babam Selim, annem Sarıkamışlı. Burada ticaretle uğraşıyoruz. Siyasetle uğraşalım dedik ama olmadı. Herhalde <laughs> Mustafa abi birazcık bir <laughs> <laughs> Yunus abi, Yunus abi bıraktı, Ahmet abi bıraktı. Alan boşaldı Mustafa abi. Buradan mesaj iletmiş olalım. Onun için hani artık e, bir değerlendirme yapılır inşallah. Önemli olan nasip olması ama e, Türkiye'nin birliği ve beraberliği bizim vekilliğimizin de her şeyin çok çok önünde. Her zaman elimizi değil gövdemizi koymak için de hazırız inşallah. Bundan sonra da devam edecek. Ankara'da da ticaretle uğraşıyoruz. Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'nun genel başkanlığını yapıyorum. MÜSİAD'ın yönetim kurulu üyeliğini yapıyorum. Bir dönemde Ömer abiyle çalışma fırsatı oldu MÜSİAD'da. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Cümleten hayırlı akşamlar. Ee, Sevim Sayın Madak, ben de e, Karslıyım. Annem e, Sarıkamışlı, babam Selimli. E, akademisyenim. Şu anda da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bakan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Afrika Kültür Evi'nin de yönetimindeyim. Bugün sizlerle olmak benim için hakikaten çok mutluluk verici. Uzun süre böyle hemşerilerimizle bir araya gelme fırsatı olmamıştı. Öncelikle organizasyonu yapan Erdoğan Bey'e teşekkür ediyorum. Ama bugün burada hemşerilerimizin yanında bu programı daha da değerli kılan Mustafa Başkanıma, bakanımıza ve vekillerimize, ayrıca fahri hemşerilerimize de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Getirdiği için, aynı havayı teneffüs ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ben dört dönem Ardahan Milletvekilliği yaptım. Serhat topraklardan seçildik. Sağ olsun Kars Ardahan Iğdır'ın bütünlüğü keza, ama bununla birlikte seksen bir il de bizim değerimiz hiç şüphesiz. Burada yalnızca Kars Ardahan Iğdırlılar değil, Kayserimizin eski bakanı şimdi Genel Başkan Yardımcımız bana soruyor, Ardahanlı mısın diyor. Dedim ki yok, Ardahan değilim, Kayseriliyim dedim filan. <laughs> Ayrıca içimizde çok seçkin bir bakanımız var. Kendisini de yürekten kutluyorum. Halka dokunuşunu, içtenliğini ve samimiyetini çok yakinen biliyor kamuoyu. Sayın Bakanı huzurunuzda bir kez daha tebrik etmek istiyorum kesinlikle. Diğer arkadaşlarımız da bugün aranızda olmaktan şeref duydum. Tekrar teşekkür ediyorum. Erdoğan kardeşime söyledim. Bu yemek iptal dedim. Yani yemekler güzel olunca iptal ediyoruz. Bizde böyle bir usul var. Dolayısıyla ben de bir Ardahanlı olarak bunun cermesine razıyım. Bir dahaki dönem yemeği de ben vereyim bari o zaman. Ee, bunu böyle hep iptal ederek devam ettirelim. Olur mu Erdoğan'cığım? Sayın Bakanım, doğru mu? Evet. Çok selam ve saygı sunuyorum hepinize. Sağ olun.
Evet. Öyle mi? Atladık mı?
Yok, sondan.
Peki.
Kusura bakmayın, ben dışarı çıkmıştım telefon için ama Yılmaz Akçı, Anayasa Mahkemesi üyesiyim. Daha önce Danıştay Daire Başkanı'ydım. Bugün de Sayın Bakanımız Anayasa Mahkemesi'ne gelmiş. Ee, başkanımız söyledi. Ee, ben de teşekkür ediyoruz Erdoğan Bey'e.
Ertuğrul Soysal, Yozgat Sorgunluyum. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı dönem Yozgat Milletvekilliği yaptım. Bir önceki dönemde Çalışma Bakan Yardımcılığı yaptım. Tabii aslen e, Kars, e, Karslı olmamakla beraber dedelerim benim doksan üç Harbi'nde Ardahan'dan, merkezden.
Karslıyım. İçişleri Bakanlığı Müşavirliğinden yeni emekli oldum ben de. Ee, Erdoğan Bey teşekkür ediyoruz.
Serdar Muta, Hatay Kırıkhanlıyım. Yargıtay ve Yüksek Seçim Kurulu üyesiyim. Erdoğan Bey'e teşekkür ediyoruz bu nazik davetler için.
İlyas Arlı, Samsunluyum. Danıştay birinci Daire Başkanı, teşekkür ederim. Mustafa Gökçek, Danıştay üyesi, birinci Daire üyesi. Bu davet için, nazik davet için Erdoğan abiye çok teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş Göksu'nun.
Ahmet Recep Tekcan, ben de K İ yönetimdeyim. Ee, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Genel Sekreteriyim şu anda.
Fatih Alkış, Danıştay üyesiyim. Kahramanmaraş Göksunluyum ama rahmetli büyük büyük dedemin kabri Kars'tadır. Karslı sayılırım. Davet için Erdoğan Bey'e ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hayrettin Güngör, iki büyük afeti yaşamış. Kahramanmaraş'ın bir önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Davete davet edilen biri aracılığıyla son anda dahil oldum. Ama burada çok değerli Sayın Bakanımızı, Genel Başkan Vekilimizi, çok kıymetli dostları gördüm. Çünkü birçoğuna daha önce de teşrif mesaimiz oldu. Ben davet için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Kamuran Erboğan, Emekli Vali, Danıştay Daire Başkanı, Sayın Yıldırım ve emeği geçen tüm hemşerilere teşekkür ederim. Kars Selimliyim.
Ercan Topaca, emekli vali. Ben de Fahri Ardahanlıyım. Erdoğan Bey'in hemşerisiyim. Aşağı yukarı iki yıldır Ardahanlıyım, öyle söyleyeyim. Daha önce çok fazla tanıdığımız yoktu. Bu akşam için teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet, ilk önce Erdoğan Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Elhamdülillah. Çünkü hocam Erzurum'dandır. Hacı Halis Emek Hoca'nın öğrencisiyim kendim. Erzurum'un meşhur alimlerindendir kendisi. Bir gün Erzurum'da meşhur bir, birisinin annesi vefat etti. Taziyeye gittik, böyle büyük bir salonda taziyedeyiz. Kur'an okundu, dua ettim. Sonra yaşlı birisi dedi ki, Efe dedi, şu kabir hayatını bir anlat da dinleyin bize dedi. Orada malumuz seksenli yıllardan devam eden yaşlılar ekseriye Müftü Efe derler. Alvarlı Muhammed Lütfü Efe'den kaynaklıdır bu. Anlattım ben de bir on beş dakika kadar kabir hayatından bahsettim. Sonra da dedim ki, kabristanın yanından geçerken veya dua ederken on beş defa Kulfu'yu okursanız iyi edersiniz dedim. O köşeden üç kişi kendi arasında konuşuyorlarmış. Biri birine demiş ki, ula kardeş biz bu Karslılara bir kulfu okudurduk, bu bize on bir kulfu okudur.
Eskiden öyleydi.
Hocalarıma dedim ki, arkadaşlar bu rivayeti artık ben söylemeyeceğim. Siz söyleyin çünkü yanlış anlaşılır. Erzurum'u severim, Erzurum da bizi sever. Allah'a emanet olun. Buyurun.
Ben de Hasan Yücel, ben de Karslıyım. Ee, madenciyim. Bir dönem Enerji Bakanlığı'nın maden kısmında bürokratlık yaptım. Şu anda da özel sektörde yöneticilik yapıyorum. İyi akşamlar.
Sinan, Sinan Esen, Hakim Savcılar Kurulu üyesiyim. Kars Sarıkamışlıyım. Ee, Erdoğan Bey'e teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Davut Hanel, ben Yozgatlıyım. Kısa bir Iğdır Valiliğinden dolayı Kars, Iğdır ve Ardahan nüfusuna da kaydolduk. Teşekkür ediyoruz organizasyon yapanlara ve katılanlara herkese.
Dönem Başkanım şahit bir milletvekilliği yaptık. Evet, yirmi yedinci dönem Tarım Komisyon Başkanıydı mecliste. Şimdi yine Karslarla, dostlarla beraberiz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hacı Turan, yirmi ikinci dönem Kırşehir, yirmi yedinci dönem Ankara Milletvekili. Şu anda AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Elitaş'ın da yardımcısı.
Cevdet Malkoç, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Eski Teftiş Kurulu Başkanı, Danıştay üyesi, yeni emekli oldum. Hayırlı akşamlar.
Ömer Faruk Gültekin, Enerjisa Elektrik Dağıtım Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı. Hayırlı akşamlar.
Adnan Yüce, gazeteciyim. İyi akşamlar.
Fuat Üre, Merkez Valisiyim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Erdoğan Başkanımıza da teşekkür ediyoruz bizlere bir arada topladığı için.
Serhan Dormanlı, iş adamıyım, inşaat sektöründe uğraşıyorum. Herkese tekrar hoş geldiniz.
Salih İbrahim, Erbilliyim, iş adamı, teşekkür ederim.
İlher Bilser, Çankaya İlçe Tarım Orman Müdürü. sekiz yıldır bu görevi yapıyorum. Bu organizasyonu düzenleyen Sayın Erdoğan Yıldırım'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun.
Akın Gülen, Pursaklar İlçe Nüfus Müdürü. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Mevlüt Aktaş, Danıştay üyeliğinden bir hafta önce emekli oldum. İyi akşamlar diliyorum, afiyet olsun.
Hicabi Ece, ben de Danıştay üyesiyim.
Hasan Çınar, Kars, Karslıyım, Ankara müftüsüyüm. İki yıldır Ankara'da görev yapıyorum. Daha önce Erzurum müftüsüydüm. Sonra Adana'da görev yaptım. Tabii ben Erzurum'da, medrese hayatım Erzurum'da geçti. seksen yedide ayrıldım Erzurum'dan. yirmi beş yıl sonra Erzurum'a müftü olarak döndüm. Bir Karslı olarak Erzurum'da müftülük yaptım, doğru.
Bunu hep dile getireceğiz. Ülkemiz çok güzel bir ülke. Benim de doktoram siyaset bilimi ama hakikaten çok güzel bir memleket, çok güzel bir ülke. Herkesin gözü var. Ama Türkiye emin adımlarla ilerliyor. İnşallah hocam biraz önce Gazze'yi çok iyi ifade etti. Dünya yüzünde zulüm gören Müslümanlarımızı anlattı. İnşallah bir an önce bitecek. Hiçbir zulüm abat olmuyor. Allah'ın izniyle bu da bitecek diyorum. Ben tekrar tüm hazırına, Sayın Bakanımıza, Başkan Vekilimize, AK Parti Genel Başkan Vekilimize ve kıymetli hazırına hepsine ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Erdoğan'cığım bu yemek iptal.
Ben
Bu yemek iptal. Devam.
evet, Saffet abi uzun yıllar tabii Erdoğan'a hizmet etti.
Evet, değil mi?
Burada bizim bakan yardımcımız var Sevim Hanım şu anda.
Yani yemek güzel olunca iptal ediyorsun, değil mi?
O da hizmet ediyor. Çok kıymetli Yunus abim burada. Bunu saymıyormuşuz. Bunu tekrarını yapacağız.
Saymıyorduk.
Bizim için şeref.
Tekrar güzel olunca mecburen iptal edeceğiz.
Sayın Ercan Valim, bizim için şeref abi, yapalım diyoruz.
Değil mi?
Ben mikrofonu Sayın Bakanımıza, ondan sonra da Başkan Vekilimize teslim ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Olmamıştır. En azından kazımızın ve yöremizin özelliklerini ve güzelliklerini bunlarla hep, bunları hep Ankara'da tanıtmaya çalışıyoruz. İstanbul'da ve Türkiye'nin her yerinde. Öyle mi? O zaman daim olsun diyelim Yunus abi. Da, daim olsun inşallah. İnşallah lezzeti yerinde olmuştur.
Daim olunca bereketleniyor Allah'ın izniyle. İnşallah her zaman yapalım. Şeref verdiniz. Burada da Erbil'den gelen bir misafirimiz de var. Salih abi hoş geldiniz. Orada çok kıymetli bir iş adamı. Sayın Bakanım öncelikle şeref verdiniz. Sayın Başkan Vekilim ve çok kıymetli Hazirun. Cemil abinin bir kıymetli iş adamlarımız burada, federasyon başkanlarımız ve yönetim kurulu üyeleri burada. Diyor ki ilk siyasete girdim Cemil Çiçek abi. Çok güzel bir konuşma yaptım köyde diyor. Ondan sonra tam çıkarken diyor, muhtarı gördüm diyor. Ya muhtar bey nasıl konuştum diyor. Hiç iyi konuşmadım. Ya olur mu diyor, herkes alkışladı. Şey. Benim ismimi söylemedi gibi bunu da ben böyle bir şey yapayım, hatırlatayım ama burada da unuttuğumuz varsa hakkını helal etsin. Kıymetli Hazırım, öncelikle şeref verdiniz. Hepiniz burada genel müdürlerimiz de var. Ama bizi şereflendirdi burada iki tane kıymetli büyüğümüz ve hakikaten burada da çok sevdiğim abilerim, kardeşlerim var. Her zaman yapmaya çalışıyoruz. Biz Ankara'da Kars Iğdır olarak da, Kars Federasyonu, K İ Federasyonu olarak da buralarda hemşerilerimizin hem doğduğu topraklara olan özlemini hem de doyduğu topraklara olan görevlerini en iyi şekilde yaptıklarını ve bizlere de destek olduklarını her platformda anlatıyoruz. Bundan sonra da anlatmaya çalışacağız. Allah birlik ve beraberliğimizi
Bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? Aman efendim, derman efendim.
Aydın.
Oğul karsa yaz, hava soğuk karsa yaz. Katip sana kurbanım, arzu halim karsa yaz.
Tamam efendim. Tamam efendim.
Çektiği resmi bir atabilsek. Sen ne yapıyorsun?
Sonra hemen.
İyi akşamlar efendim, sağ olun.
Beni yakışıklı çıkarmazsan dava açacağım sana.